Hah, kaptan neredesin sen ya?
Nihan'dayım.
Öyle mi? İyi, selam söyle. Haberleri almışsındır herhalde.
Aldım, canınızı sıkmayın. Ne yapalım? Böyle bir risk olduğunu biliyorduk. Başka yollar bulacağız artık.
Hı hı. Tamam kaptan. Sen bugün uğramazsın herhalde.
Evet. Kusura bakma. Her şeyi senin omuzlarına yıktım ama...
Önemli değil canım. Sen hayatını düzene sok yeter. İş nasıl olsa hallolur. Kaç kişiyiz burada? Hadi Mehmetcan'ı da Nihan'ı da öp benim için.
Onlar da öpüyorlar. Görüşürüz.
Tamam, görüşürüz.
Şey Onur, ben Mehmet'in durumlarını bilmiyordum.
Önemli değil canım.
Yeri ve zamanının olmadığının farkındayım ama bir şey soracağım. Bugünlerde acaba çok mu ileri gittim? Seni sıkıyor muyum? Evet evet, öyle yaptım. Biliyorum. Ama bu şirkette bir tek senin yanında kendimi rahat hissediyorum. Bana karşı çok anlayışlısın. Bu dünyada senin gibi insanlar az.
Yok canım, o kadar da değil. Ama yine de sağ ol.
Yok yok, sakın mütevazılık etme. Sen çok iyi bir insan, çok iyi bir dostsun. Onur, ben yurtlarda büyüdüm. İnsan sarrafı oldum artık. Seninle tanıştığım için çok şanslıyım.
Ben de Nilüfer. Sağ ol.
Ama eğer seni boğmaya başlarsam bana mutlaka söyle, olur mu?
Tamam.
Neyse, bu kadar gevezelik yeter. İşimin başına dönmem lazım.
Ah, Nilüfer, biraz odama gelir misin?
Biraz işim var Bahar, sonra rahatsız etsem.
Hayır şimdi. Hemen konuşmamız gerek.
Engin,
Efendim Gümüş.
ben bir karar verdim. Paris işini kabul ederim.
Gümüş, sen ne söylediğinin farkında mısın?
Evet. Paris işini kabul ederim dedim.
Emin misin? Yani bu kadar çabuk karar vereceğini sanmıyordum.
Ben Mehmet'in olduğu şehirde onsuz yaşamaktansa gitmeyi tercih ediyorum.
Ee, ev işini boş verelim o zaman. Yani eğer Paris'e gideceksek.
Yok, olmaz. Burada da bir ev şart. Biz gidinceye kadar o evde kalamam ya.
Haklısın haklısın. Hem burada da bir ev olması bizim için iyi olur.
Eminsin değil mi Gümüş? Sonra ben vazgeçtim deme de.
Eminim.
Gümüş bak, tekrar soruyorum. Emin misin? Çünkü sizin bazen ne yapacağınız belli olmuyor Gümüş Hanım. O yüzden soruyorum. Bu yapacağım sözleşme çok ağır. Bil diye söylüyorum.
Merak etme. İstersen söz vereyim.
Aslında hiç fena olmaz. Daha dün gece satılmış biri olarak.
Söz. Merak etme, bu sefer kararımdan vazgeçmeyeceğim.
Gümüş. O zaman ben Aysel Hanım'la bir görüşeyim. Hemen şu işlemleri başlatayım ha.
Evi görmeye gidecektik hani?
Aman Gümüş dur şimdi, bu daha önemli. Evi yarın da görürsün. Hı?
Bak Nilüfer, bugünlerde çok tuhaf davranıyorsun.
Ne gibi mesela?
Şimdi örnek veremeyeceğim ama... Tuhafsın işte, sen gibi değilsin. Acaba bunda Berk'in payı var mı?
Yok Bahar'cığım. Sen beni yanlış yönlendirmeseydin zaten Berk diye bir mevzuda olmayacaktı.
Böyle düşündüğünü bilmiyordum. Sana karşı hepimiz özellikle incelikli davranmaya çalışıyoruz.
Hmm. Bana karşı incelikli davranıp zor durumlara girmeni istemem. Beni gönül rahatlığıyla kovabilirsin.
Ben öyle demek istemedim ki.
Evet. Sizi dinliyorum Mehmet Bey. Böyle iş vakti geldiğinize göre çok önemli bir durum var demektir.
Senden de bir şey saklanmıyor. Nihan, artık bana çok oldun diyebilirsin ama... Mehmet'i bugün de alabilir miyim diyecektim. Ailemin tamamıyla tanıştıramamıştım da.
Böyle yaptığın zaman kızıyorum bak. Bana açıklama yapmana gerek yok. O senin de çocuğun.
Sağ ol Nihan. Sağ ol.
Mehmet, bugün sende bir şey var. Çok üzgünsün. Kötü bir şeyler mi oluyor?
Yo. İşte bildiğim Mehmet Şadoğlu. Her zamanki gibi hayatımı mahvediyorum işte.
Benim bildiğim Mehmet her zaman düzeltmesini de başarmıştır.